Yapma! O benim telefonum!
Sen niye kavga ettin ablanla? Söyle bakayım, ablanla neden kavga ediyorsun sen? Berkay. Ablanla niçin kavga ediyorsun babacığım? Ablanla kavga etmeyeceksin, o senin büyüğün. Tamam mı? Merhabalar arkadaşlar. Berkay bugün ablasının kaykayını sürecek. Ablası ona kaykay öğretecek. Berkay da akülü arabasını aşağı indirdi. Ablasıyla biraz kavga ediyorlar ama ablası gördüğünüz gibi çok güzel kaykay sürüyor.
Gidelim baba.
Berkay'a da şimdi biraz öğretecek kaykay sürmesini ablası.
Parka gidelim mi?
Ablası öğretecek misin kaykay sürmesini? Berkay, ablan sana kaykay sürmesini öğretsin, tamam mı?
Ben de evet.
Sen şimdi kaykayı sen sür. Tamam baba, ablan sana yardım etsin. Beraber sürün, tamam mı? Olur mu?
Ben düşerim.
Ama ablanla kavga etmeden, tamam mı babacığım? Ablanla kavga etmeyeceksiniz, tamam mı babam? Oldu mu?
Ama ben
Tamam babacığım, hadi gel kaykaya geç bakalım, kaykayı sür bakalım. Akülü arabanı bırak da biraz kaykay sür oğlum. Ablan sana öğretsin, tamam mı? Hadi gel bakalım. Hadi ben seni tutayım elinden. Gel tut elimi. Gel tut elimi, hadi kaykay süreceğiz.
Ben hazırım.
Hadi sen bakalım bir kaykay sür bakalım. Hadi ablası bir öğret bakalım Berkay nasıl sürecek. Berkay'ın ablası şimdi Berkay'a kaykay sürmesini öğretecek.
Berkay oturulmaz ama.
Ama Berkay işin kolayını buldu. Oturarak sürüyor şimdi kaykayı Berkay.
Hadi kalk.
Kaykay Berkay.
Hadi beraber yürüyelim.
Hadi bakalım sür bakalım nasıl sürüyorsun. Allah Berkay, Berkay düşme Berkay. Sakın düşme Berkay. Dikkat et.
Tamam.
Hadi bakalım kendin sür bir de. Bir de kendin sür.
Yeter.
Yeter mi? Ama öğrenmedin ki sen. Ama öğrenmedin ki babacığım. Hadi bir kaykayını bir sür bakalım bir.
Berkay çok öğrenmek istiyordu ama bugün keyfi yok galiba.
Evet, Berkay'ın bugün keyfi yok. Berkay huysuzlanıyor sabahtan beri. Ablasıyla da kavga ediyor.
Berkay çarptı.
Aa, Berkay akülü arabasının kumandasını düşürdü. Kırıldı mı? Berkay akülü arabanın kumandası kırıldı mı bakalım. Aa, kırılmamış. Tamam. Al bakalım. Al bakalım kumandayı.
Ver bana sen. Onunla sürdüğünde ne anlamı var Berkay?
Berkaycığım hadi kaykayını sür biraz oğlum. Hadi kaykay sürmesini öğren biraz.
Ben araba öğreneceğim.
Sen sadece akülü araba mı süreceksin bugün? Sen niye kavga ettin ablanla? Söyle bakayım, ablanla neden kavga ediyorsun sen Berkay? Ablanla niçin kavga ediyorsun babacığım? Ablanla kavga etmeyeceksin, o senin büyüğün. Tamam mı? Tamam mı babacığım? Hadi sür bakalım arabanı o zaman. Hadi kaykayın oraya kadar git arabayla. Hadi bakalım, bas bakalım.
Benim arabam yanında
Senin arabanın camı nereye gitti Berkay? Arabanın camını ne yaptın? Kayıp mı ettin arabanı?
yukarıda evinde unutmuştum.
Yukarı. Ne yaptın?
Evinde unutmuştum.
Evde mi unuttun? Aa, Berkay evde unutmuş.
Evde unutmuştum.
Akülü arabasının ön camını evde unutmuş. Aynaları da yok. Sen aynaları görmüyorsun ama arkadan nasıl süreceksin arabayı? Ablası, aynasız araba sürülür mü?
Hayır, arkanı göremezsin. Araba gelir çarpar sana.
Kaza yaparsın ya babacığım.
Evet.
Bir daha arabanın aynası olmadan sakın arabaya binme, tamam mı babacığım?
Tamam.
Yoksa ne olur?
Araba kıracağım.
Yoksa kaza yaparsın.
Kaza yaparsın.
Evet, kaza yaparsın babacığım.
Şurada arabayı çarpma. Çarpma arabayı. Arabayı kırma. Gel.
Berkay ablasıyla fazla anlaşamıyor. <laughs> Sürekli kavga ediyorlar ablasıyla.
Çarpayım mı sana?
Çarpma.
Aa, ablası Berkay'ın arabasına çarpıyordu neredeyse.
Beni çarpma.
Neredeyse çarpacaktı Berkay.
Ben
Hadi sen de sür bakayım. Kaykay sen de sür, hadi gel. Hadi kaykay sür bakalım.
çarpma.
Hadi kaykay sür. Sude, tutunsana arkasına.
Ne?
O sürerken arkasına tutunsana kaykayla.
Çeker mi ki?
Çeker tabii canım, çekmez mi? Ben tutunayım istersen ben.
Çok pis, çok pis düşeceğim ama.
Yok yok hayır. O şey yaparak şöyle. Çömelerek.
Oturarak.
Aynen. Ver bana istersen ben yapayım bir. Dur Berkay. Berkay sürsene.
Sür arabayı.
Berkay sür bakayım bir. Arabayı sür, ben geliyorum seninle. Çek çek çek, bas bas gaza bas. Bas gaza. Berkay bas gaza.
Dur, dur.
Hadi bas gaza, bas bas.
Arabayı
Ben tutacağım seni, sen beni çekeceksin hadi.
Araba çekmiyor ki.
Çekiyor çekiyor da.
tutma, tutma, tutma.
Yapma, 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 yapma.
<laughs> Berkay babacım senin akülü arabanın bak. Bataryası bitmiş babacım bak. Pili bitmiş. Bunu şarj etmemiz lazım eve gidince, tamam mı? Unutma bunu şarj edelim, tamam mı babacım?